Arkadaşlar günaydın, hayırlı günler. Bugün kahvaltılık pişi yapacağız. Şu şekilde 4 adet patatesimizi haşladık, rendeledik. İçine bir tane yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, bir paket maya, yeterince tuz, 2 çorba kaşığı şeker. Unumuzu katalım. Şimdi güzelce bir hamur haline getirelim. Şöyle güzelce bir yoğuralım. Arkadaşlar hamurumuz şu şekilde, şöyle bir hamur yoğurduk. Şu şekilde beze yaptık arkadaşlar. Şu anda şimdi bunları açacağız. <clears throat> Bunları da simit yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bir şeylerimiz oldu. Şöyle şunlar boş. Şu şekilde. Şöyle peynirli yaptık. Patatesli yaptık içine. Servis yapalım. Şöyle. Şöyle simit de yaptık.
Afiyet olsun arkadaşlar.